Herkese merhaba. Masallarla Yola Çık kitabından Koltuk Değnekleri. Prens dört yaşına geldiğinde hala yürüyemiyordu. Ona çok düşkün olan ailesinin bile kabullendiği gibi ters giden bir şey olduğu belliydi. Tüm yollar denenmiş ama hiçbiri işe yaramamıştı. Getirtilen doktorlar ile uzmanların hepsi de aynı kanıdaydı. Prens hiçbir zaman yürüyemeyecekti. En azından koltuk değnekleri olmadan. Kral hayal kırıklığı ve üzüntüden yıkılmıştı. Halk o öldükten sonra oğluna itaat eder miydi? Ayakta duramayan bir kralın ülkeyi yönetebileceğine güvenirler miydi? Tahtı için endişeleniyordu. Bir çözüm bulmak üzere tüm danışmanlarını topladı. Oğlunun itibarını sarsabilecek bu engeli nasıl ortadan kaldırabilirdi? Haftalar süren müzakerelerden sonra bilge bir danışmanı bir çözüm buldu. Danışmanlar krallık sarayına girip kralın huzuruna çıktıklarında kral gözlerine inanamadı. Önce şoke oldu ama sonra büyük bir ferahlamayla kahkaha attı. Tüm danışmanlar oğlununkilere benzer koltuk değnekleriyle yürüyorlardı. Baş danışman açıkladı. Efendim, eğer tüm halk kral ile prensine olan sevgilerini göstermek ve onlara destek olmak için koltuk değnekleriyle yürürse, oğlunuz artık engelli olarak görülmeyecek. Aksine halkının ona olan sevgisi görünür kılınacak. Namı yayılacak. Dünyanın en yüce lideri olarak akıllarda kalacaktır. O gün kral ülkenin her tarafına tellalları gönderdi. Duyduk duymadık demeyin. Bundan sonra koltuk değnekleriyle yürümenin uygun olduğu ve koltuk değneksiz yürümenin eleştiri ve muhalefet olarak kabul edilip cezalandırılacağı tüm halka bildirildi. Ve böylece başkentten tutun da en küçük köye kadar milyonlarca insan koltuk değnekleriyle yürümeye başladı. İlk başlarda kolay değildi. İnsanlar koltuk değnekleriyle tarlalarda çalışmayı, duvar örmeyi ve yük taşımayı öğrenmek zorundaydılar. Ama zamanla hepsi buna alıştı. Yeni ihtiyaçlarına uyumlu el aletleri ve yük arabaları yaptılar. Zaman içinde koltuk değneği modası gelişmeye başladı. Her yıl daha albenili, herkesin stiline ve zevkine uyan yeni modeller çıkıyordu.
Birkaç yıl sonra insanlar koltuk değnekleriyle yürümeye o kadar alışmıştı ki artık sokakta çıplak görünmek ne kadar garipse koltuk değneksiz yürümek de o kadar garipti. Biat etmekten modaya, alışkanlığa derken koltuk değnekleriyle yürümek yavaş yavaş bir ihtiyaç haline geldi. Zira insanların bacak kasları zayıfladı ve artık değneksiz yürüyemez oldular. Aradan zaman geçti. Kral öldü. Oğlu kral oldu. İyi de bir kral oldu. İnsanların yaptığı fedakarlığı görüyor ve bunun için minnet duyuyordu. Halka karşı cömertti. Vergileri düşürdü. Hastaneler, yollar, okullar yaptı. Yaptırdı. Buna karşılık insanlar koltuk değneklerine daha da bağlandılar. Artık halkın gözünde değnekler, kralın onlar için yaptığı her şeyin simgesi olmuştu. Masallarda aynı gerçek hayatta olduğu gibi en iyi krallar bile bir gün ölür. İşte bir gün bu kral da öldü. Arkasında bir oğul bırakmıştı. Yürüyebiliyordu ama herkes gibi o da koltuk değnekleriyle yürümeyi öğrenmişti. Böylece gelenek devam etti. Bir gün ülkeye bir yolcu geldi ve başkente yerleşti. Ona koltuk değnekleri verilip ülke sınırlarında bulunduğu sürece bunları kullanmasının uygun olacağı söylendi. Adam şaşkınlıkla nedenini sorunca ona, şimdiki kralın merhum babasının bunlara ihtiyaç duyduğu ve o günden beri ülkenin tamamının krala olan sadakatlerini bunlarla gösterdiği söylendi. Adam onların krala dayanışmalarını takdir etti. Ama ona verilen koltuk değneklerini kullanmayı reddetti. Bunun nedeni çok basitti. Onlara ihtiyacı yoktu ve koltuk değneklerinin kendisini yavaşlatacağını düşünüyordu. İnsanlar çok alınmıştı. Otelin sahibi ona oda vermeyi reddetti. Dükkan sahipleri ona ekmek ve yiyecek satmayı reddettiler. Adam da biçimsiz stili ve garip yürüyüşü tarzına rağmen kabul gördüğü yakın bir köye gitti. Değişim bir fısıltı gibi başlar ve çok geçmeden bir şarkıya dönüşür. İşte bu adamın verdiği cevap da dilden dile dolaşır oldu. Önce şaşkınlıkla, "Duydun mu? Kullanmayı öylece reddetmiş. Çünkü ihtiyacı yokmuş. Bazı insanlardaki cesaret de."
Sonra şakayla derken çok geçmeden bu ufacık tohum köklenip insanların zihninde filizlenmeye başladı. Doğruydu aslında. Neden ihtiyaçları olmayan ve onları yavaşlatan bir şeyi yapmaya deva- devam ediyorlardı ki? Böyle düşünenler yolcunun yerleştiği köye taşındılar. Ve büyük büyük nineleri ve dedeleri gibi ya da onlara öyle anlatılmıştı, koltuk değneksiz yürümeyi tekrar öğrendiler. Önceleri garip geldi ama alıştıktan sonra çok daha pratik olduğunu gördüler. Yürüyen köy büyüdü, gelişti ve kısa sürede öbür köyler, kasabalar ve şehirler de onları izledi. Aylar, yıllar, on yıllar sürmüştü. Ama sonunda ülke yine yürüyordu işte. Ve hepsi bir adamın sadece ihtiyacı olmadığı ve onu yavaşlattığını düşündüğü için herkesin alıştığı bir şeyi yapmayı reddetmesiyle başlamıştı. Ona ihtiyacı yok ve seni yavaşlatıyor. Eskiler dışarı, yeniler içeri. Bizler toplayıcı, istifçi, sahipleniciyiz. Kabul et, gardırobunda artık giymediğin giysiler var. Mutfağında yıllardır kullanmadığın tavalar. Hard diskinde yer işgal eden bulanık fotoğraflar. Nasıl yaşadığımız genellikle içsel yaşantımızın doğrudan yansımasıdır. Yani içeride büyük olasılıkla gözden geçirmemiz gereken eski alışkanlıklar, yasaklanmış listeler, tabular, arzular var. Kimileri çocukluktan kalma ve çok derinlerimize demirlemiş olabilir. Kendimizden bir parça olduklarını ya da onlarla doğduğumuzu düşünebiliriz. Ama bir gittiler mi kendimizi daha hafif hissederiz. Biz egomuzun bizim için biçimlendirdiği kimlikten daha büyüğüz. İşimizi görmeyenlerden vazgeçmenin zamanı geldi. Yeni hayaller çizmek için temiz bir sayfa açın. Hayata uygula. Kuralları baştan yaz. Bir liste yap. İnandığın mecburiyetlerini edinmeliyim, yapmalıyım, ulaşmalıyım, kaçınmalıyım, başarmalıyım. Zihnindeki tüm meli malıları dinle. Siper egonu serbest bırakarak kendini ortaya koysun. Söylediği her şeyi listele. Hangi kurallarla oynuyorsun?
Hepsini listeledikten sonra her kural için kendine sor. Buna ihtiyacım var mı? Beni aşağıya çekiyor mu? Çocukluğundan gelen bir hayli kurala rastlarsan şaşırma. Seni yavaşlatan ve seni başarma potansiyelinden alıkoyan çok dar, çok katı kurallar. Zihnindeki bazı kurallar o kadar gereksiz ve uygulanması imkansız ki onları hayata geçiremiyorsun. Bunları zihninde tutmak sana daimi bir başarısızlık duygusu veriyor. Bu, değerli enerjini boşa harcamaktan başka bir şey değil aslında. Zihnindeki dolabı boşaltma zamanı. Vazgeçmek istediğin her bir mecburiyeti küçük bir kağıda yaz ve bir kasede yak. Oynama zamanı. Dolap detoksu. Şimdi zihninde yaptığını giysi dolabında yapma zamanı. Bu haftayı toparlanma, kullanmadığın şeyleri ayıklama haftası ilan et. Bölüm bölüm çalış. Tişörtler, sonra etekler, sonra pantolonlar. Uzun süredir giymediğin her şeyden kurtul. Dolabının başka bir yerine kaldırma. Kutuya koyup sonra da kutuyu saklama. Bırak, evden çıksınlar. Bazılarından vazgeçmek zor olabilir. Ama seni temin ederim, ihtiyacımız olmayan şeylerden kurtulmak kadar büyük bir enerji salınımı yaratan başka bir şey yok. Ekstra varlık sırtımıza yük oluyor. Kurtul onlardan ve gelen taze enerji rüzgarının keyfini çıkar. Bu senin dönüş hediyen. Sırtında iki çanta var. Biri günlük çantan, ona alışıksın. Sürekli açıyorsun. İçindeki her şeyin belli bir kullanım amacı var. Bir de öbür çantan var. O kadar nadir açıyorsun ki orada olduğunu unutabilirsin bile. Ama çok ağır, gerçekten ağır. Ne kadar ağır olduğunu unutmuşsun. Çünkü sırtından asla indirmiyorsun. İşte içsel ormanımızda yürüyüşe çıkmamızın asıl sebebi bu çantanın içine bakıp onu hafifletmek. İçinde ne var? Korkular, geçmişten edindiğimiz eski kurallar ve epey bir endişe tozu. Tüm bu sıkıntıya ihtiyacımız var mı? Belki bir masal bu duruma daha yakından bakmamıza yardımcı olur.